Herkese merhaba arkadaşlar, ben Minecraft Evren. Bugünkü videomuzda gördüğünüz gibi Monzo adlı bir uygulamada e, bir şeyler maketini yapacağız arkadaşlar. Hemen yapacağımız maketi seçiyorum. Birazcık video uzun olsun diye en çok parçalı olan, hatta size şöyle bir yavaştan göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi. Aslında bunlar orijinal olarak indirdiğinizde e, çok şey yani. E, çoğu kapalı. Şu tahta şeyler filan açık. Şu şu açık, şu açık, tahtalar, şunlar, şunlar. Ben bunun A P K versiyonu indirdim. Eğer unutmazsam e, aşağıda şey linkini vereceğim. Şu anda bunların arasında en çok parçası olan bu yüz doksan iki parçalık bir build. Hemen başlamayı düşünüyorum. Yani en yüksek parçalı olanı yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle kutuyu da tamamıyla döndüremiyorum ya, ona uyuz oluyorum. Bu ne diyor? Bir dakika bakıp geliyorum. Bilmiyorum, tam olarak anlamadım ama işte böyle bir o parçalarını gösterebiliyor muydu o? Nasıl kapatacağım? Neyse başlayalım. Hemen kitabımızı çevirelim. Bildiğiniz üzere kitabı çevirmeden yapabiliyor muyuz bunu? Ki galiba yapabiliyoruz, değil mi? Yok, aslında hiçbir zaman yapılmazdı kitabı çevirmeden. Evet, doğru parçaları yerleştirdiğiniz sürece kitabı açmadan da yapabiliyorsunuz. Daha önce ben bunu hiç yapmadım. Bu nereye gelecek? Anlamadım. Aa, bu yan panelleriymiş. Şuraymış. Aslında kitabı açarak yapmak daha mantıklı. Şu anda biz birinci kısmı bitirmiş olmalıyız. Ha, böyleymiş. Tamam, kitabı kapayabiliriz. Ya da açık dursun. Burayı yaptık sayılır. Döndür hatta. Nasıl yapacağız bunu? Nereye koyacağız? Aa, orada yazıyormuş zaten. Şöyle koyacakmışız. Çevirelim. Bu buraya. Şöyle bakalım. O yan plakaymış. Ee, bu küçük parça nereye? Ay bu değil. Daha deminki parça. Nereye gitti o? Ana yanlışlıkla takmışım onu. Nereye koyduğumu da bilmiyorum. Bunlar şunlara buraya galiba. Evet, şuralaraymış, tamam.
Şuralara. Aynen, bir tane daha koyduk. Buraya mı şimdi? Biraz zor bir oyun sayılır ama o kadar çok zor değil. Anladığınız zaman çok kolay oluyor oyun. Yani parçaları koyacağınız yeri bildiğiniz zaman. Şöyle buraya koyacağız aynen. Bunu, bunu da buraya koyacağız sanırım. Aynen. Şimdi bu yuvarlak parça en tepeye diyor. Bu panel burayaymış. İşte tahmini sallıyorum ha koymak için. Bunlar buraya. Kolaymış. Tamam, ben bunu yaparım böyle. Aa, bu buraya değil. Ne kadar garip. Bu ne? Ha, bu daha devam ediyormuş. Tamam. Hop, şunu al. Bayağı da büyük bir şeymiş. Bunu fark ettim şimdi. Şöyle buraya koyabiliyoruz mu? Oraya da koyabiliyormuşuz. Şöyle koyalım. Hop. Aslında zorluk ıı, seviyesi yokmuş. Yani kolay bir şeymiş. Parçaları karışık değilmiş yani. Ben zor bir şey sandığım için yüz doksan iki parça diye aldım ama pek zor değilmiş yani. Sadece bunları yapacakmışız. Bundan sonra başka bir şey daha toplarız. Bu zıpkın gibi şey uca. Bunlar da buraya galiba. Ve bitti sanırım kitap. Aynen. Güzel oldu. Bayağı iyi. Bu ne? Next pack. Oo! Tek tek parçalı kitaplarını toplayacağız. Ondan sonra hepsini aynı anda birleştireceğiz. Hadi. Yandık. O yüzden bize kitabı açmasan da görebilirsin dedi. Bu nereye la? Ha, buraymış. Bu kuyruk kısmı. Bu buraya. E bunlar sonra dümdüz ekliyorsun ki bunu yapmakta ne var? Bu nereye la? Aç bakayım bir kitabı. Ee, bunu tam olarak bilmiyorum. Bunu sonra takarız. Bunlar burayamış. Şöyle. Bu nereye? Onlar burada ne? Bunlar burayamış. Şuraya mı? Buraya galiba. Anlamadım şu anda. Burada şöyle iki parmağınızla büyütüp küçültebiliyorsunuz. İki parmağınızla ekrana basılı tutup şöyle aşağı yukarı kaydırabiliyorsunuz. Sonra tek parmağınızla etrafını çevirebiliyorsunuz. Şimdi biraz zormuş. Bu buraya o zaman. O zaman bu da buraya. Tamam, kolay buraları. Bu nereye? Alt kısımlaradır muhtemelen.
Yo, ekleyecekmişiz uçlarına. Vay canına. Ha, bunlar da buraya. Okey okey tamam. Şöyle. Bu buraymış şimdi o zaman. Aa, buraymış bu da. Bu bu köşeye. Bu, bu direk gibi. Oo, daha uzamıyor mu? Küçük kanatçıklar iki yana. Bayağı zormuş. Tamam arkadaşlar, anladım ben. Bu nereye lan? Bu şuraymış. Çok küçük parçalar var. Bakın şuradaki minicik şeyi koyduk daha demin. Keşke parmakla gösterme şeyini açsaydım. Bir dakika hemen geliyorum. Hemen geri geldim. Gördüğünüz gibi açtım. Şuradaki küçük parçayı diyorum. Gördüğünüz gibi böyle yapınca büyüyor, böyle yapınca küçülüyor. İki parmağınızla tutup böyle böyle yaptığınızda sağa sola gidiyor. Böyle de döndürüyorsunuz. Size göstereyim dedim. Bu nereymiş? Bu burayadır kesin. Cık, değilmiş la. Ha, buraya. Tamam. Bu bu buranın yeriymiş. Okey. Kolay. Uzay istasyonu gibi bir şey yapıyoruz la. Döndür şunu. De şunları da şuraya takalım. Sonra bunu koyalım. Aslında bayağı zormuş. Şu anda yedi dakika oldu ve hala bitiremedim. Yani o kadar kolay bir şey değilmiş. Tahmin ettiğim gibi. Çok parçadan oluşuyor. De bu nereye yani? Çevir bakayım. Bu dönmüyor mu daha? Bu kadarmış. Bu nereye ya? Çok küçük bu. Ha, buralaraymış, tamam. Şöyle. Bu kadarmış. Şöyle. Şöyle tamam. O bitmiş modül. Şunu kullanmadık. Ha, bu bizim şey, tamam. Şimdi asıl ana parçayı yapacağız sanırım. Şu anda gövdeyi yapıyoruz. O da demin yaptığımız neydi bilmiyorum. Gövde mi burası, baş mı belli değil. Hmm. Buydu buraya. Bu nereye la? Ha, buraya tamam. Şu muhtemelen burayadır. Yan duvarları diye gösteriyor şeyde ama. Buraya. Bu buraya.
Şöyle çevirdik mi? Aynen. Şuraya bu kadar mı? Aynen. Bunlar buralara. Şöyle çevirelim. Bu ne? Bu nereye gelecek? Bu, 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 bu. Şuraya mı? Aynen. Nereye koyduk onu? Arka kısma. Bu çubuklar yine aralara mı? Aynen. Şöyle dondurma çubuğu gibi şeyleri şu aralara sokuyoruz. Tamam. Bu nereye? Buraya. Güzel bir şeye benziyor arkadaşlar. Ben de ilk defa yaptığım için sizlerle birlikte. Bu nereye la? Böyleymiş. Tamam. Şu anda tahmini gidiyorum ama doğru gidiyorum. Hiç kitaba bakmıyorum. Bu buraymış. Bunlar plakalar sanırım. Yine buraya plakalar. Şöyle. Hmm, buraya tamam. Başka gelmesi gerekmiyor. Yine her zaman gibi buralara bu neydi bunların adı işte tabaka gibi şeylerden koyuyoruz. Şu boşluklara şundan koyuyoruz. Şu ne? Hmm, bu nereyedir? Buraymış. Hemen koyalım. Bu ne? Bunu ilk defa gördük. Aa, buraymış o da. Tamam. O zaman bunu da arka tarafına konulur tahmini. Okey. Ah, çubuklar burada, tamam. Bunu öteki gemiden de aklımıza geldiği gibi. Hemen şöyle. Bir dakika. Büyüt. Aynen. Anda bununla işimiz bitti diyor. Bu nereye? Küçült bakayım azıcık. Aynen doğru yere koydum. Küçük parça nereye yahu? Oo, bu bayağı bir karışık, kitaba bakmadan yapsak daha iyi. Kafam karıştı çünkü kitapta. Şöyle yapalım. Tamam. Oo, başıma ağrı girdi yemin ederim. Şuraymış o parça. Bu ne ya? Neyse bunu sonra takarım. Onu da bilmiyorum. Onu da sonra takarım. Bu nereye olabilir? Arkalarda bir yere ait demek ki.
Aha buraya. Bunlar da üstlere bir yerler mi acaba? Aa bu da buraymış. Hazır yapmışken şunun yerini de bulduk. Bunun yeri de orasıymış. Şimdi güneş enerjilerine gelelim. Şöyle yapayım tekrardan. Bu üç parça, o şu üç parçayı birleştirince olacak. Bitecek işimiz. Hop, zorluyorsun. Monzo mudur neydi? Unuttum uygulamanın adı. Monzo'ydu sanırım uygulamanın adı. Şöyle çevirelim. Hop. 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 Hop, bu buraya. Bu plaka nereye olabilir? Tabaka yani, neyse artık. Şu anlık bunu ellemiyorum. Bilmiyorum çünkü yerine. Başka koyacak şu var. Burayamış. Üf, elim terledi. Bayağı zorladı ya. Oh, oh, oh. Şimdi şu muhtemelen burayadır. Bu ne? Ya yine mi plaka gibi tabaka yerleştireceğiz ya? Sıkıldım. Şunu şuraya. As neyse. Oha, girdin amık. Ee, hemen şöyle. Hadi ya, yüzde seksen sekiz build kaldı, yapabilirim. Harbi bunun nereye geleceğini bulamadım. Neyse. At gitsin. Bu burayadır muhtemel. Nereydi o? Aynen buradır. Aynen. Şöyle döndür. Hmm, bu nereye olabilir? Şu toplar nereye? Allah'ını seversen artık bitsin bu. Şu çanak buraya mı? Aa buraymış. Tamam, koydum onu. Bunlar buraya. Okey. Şu çubukları yine şunların içine sokalım. Şöyle döndür. Hop. Şuna koyduk mu, koymamışız. Bir tane şurada kaldı. Hop. Bu ne işe yarayacak hala bilmiyorum. Şimdi eksik olan bir kısım var mı? Mesela aa, şu şurayamış.
Aha bu buraya. Tamam, buldum. Birazcık da şu tarafa. Hop. Yamuk taktım galiba. Yok, doğru takmışım. Tamam. Bunlar da burayaymış. Tamam tamam, okey. Çevir arkanı. Bitti mi? Allah çok şükür. on beş dakikadır bununla uğraşıyorum. Tamam. Şimdi bunların hepsini birleştirmemiz gerekiyormuş. Şöyle lap diye bunu birleştirelim. Bu nereye? Bu da burayaymış. Şimdi ne oldu? Bitti mi bu? Vay canına, bitti. Bunu isterseniz boyayabilirsiniz arkadaşlar. Ben şöyle gördüğünüz gibi her renge boyayabilirsiniz. Şöyle bir tane Modern Cars rengi vardı. Şöyle parlak filan. Şöyle filan boyayabilirsiniz bunu ki ben uğraşmayacağım. Hepsini sileceğim. Orijinal hali daha güzel.
Evren, bana hiç göstermedin ya fotoğrafı.
İşte böyle yanlışlıkla boyalı kaldı. Boş ver. Hemen bekliyoruz. Şuradan sticker, yani istediğiniz şeyi yapıştırabiliyorsunuz. otuz üç yazısı da otuz üç yazısı sanırım aynen buna yapışıyor mu? Yapışıyormuş ama gözükmez. Gereksiz. Burada photo var. Buna tıkladığınızda aynen isterseniz böyle galeriden seçebilirsiniz fotoğrafı. İsterseniz bu arka fonunu böyle değiştirebilirsiniz. Şurada uzay şeysi gibi bir şey vardı. İsterseniz ise bunu evinizin içine koyabilirsiniz. Şöyle. Yani bu da bu çalışma şeyi var mı? Şöyle bakalım. Şöyle ya da şöyle yapabiliyormuşuz. Bazı parçalar hareketli oluyor. Ki bunda hareketli parça yok. Ee, ilk arabalarda filan bazen hareketli parçalar oluyor. Gaza basıyor filan vesaire. Onun gibi hatta bir örnek göstereyim size. Şöyle gideyim kitaplığımdan. Benim yaptığım kitaplık şeysi nerede? Ee, yanlışlıkla girdim. Keşke tıklamasaydım artık. Dur ben onu açıp geliyorum. Aynen şu anda bir tane dinozor yapmıştım ben. Gördüğünüz gibi. Buradan şey diyor, hareketli kısımlara bakabilirsiniz diyor. Böyle hareket yapıyor. Böyle yapıyor. En sonunda da yürüyor. Bu arabalarda kapı açma, kaput açma, bagaj açma, e, hareket etme, yani tekerlekleri döndürme filan yapılabiliyor. Bu dinozorda ise böyle hareketler yapıyor. Eğiliyor, kükrüyor, yürüyor. Bu arada ses niye yok derseniz bildiğiniz üzere telif yememek için. Ben geçenler baktım, hatta üç videomuz telifliydi ama e, telif atan yani davacımız E, videoyu kullanabilirsin ama e, şey ne kadar izlenme olursa param bana gidecek diyor. Zaten ben par- parayla ilgili bir şey açık değil bende. Sorun değil dedim ama sonra baktım ben e, bana zaten işe yaramıyor. Sana da işe yaramasın o zaman dedim. O üç videoyu sildim. Sorun yok yani, o yüzden müzik açık değil. Bu oyunda sadece oyunun kendisi var. Ee, bu arada bu videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.